Var içinde resimler vesaireler de var. Hatta kim?
Mehmet Silahlıoğlu.
Hala hayatta değil mi?
Hayatta, şey de hayatta.
Hayatta.
E, Edremit'teki doktor da hayatta.
O zaman tutuklananlardan hala hayatta, evet.
Bugün yaşadıklarımızla çok paralel ya.
İşte onun için dedim şeyi kurun diye, irtibat kurun diye. Bu ilk defa olmuyor. Böyle kırılma noktaları, kırılma noktası, suçlamalar aynı.
Ergenekon'un aynısı işte. Aynı.
Şeyde de aynıydı. Ondan e, Malta sürgünlerinden bağlantı kurup bu tarafa doğru getirdim konuyu. Efendim bu insanları tutukluyorlar da e, tutuklamaları normal mahkeme etme şeklinde olsa amenna ve sedakna. Ya bir kere aileleri dahil kimseyle görüştürmüyorlar. Veremli gibi böyle. Üzerinize sağlık insanları.
Cüzdanlı.
Birbiriyle cüzdanlı gibi pardon. Ne birbiriyle görüştürüyorlar ne çoluk çocuğuyla görüştürüyorlar. Vatan haini bunlar. Memleketi yakmışlar, yıkmışlar. Öyle bir anlayış. Şurada tabutluklarla ilgili berrak bilgi var. Şunu da bu küçük bir kitap şeklinde. Evde elime geçmedi. Ee, bizim Türk Ocağı'nın sayfasına girerseniz bunu ben bugün oradan indirdim. Evde aramıyorum kitabı diye. Türk Ocağı'nın sayfasında Ankara Türk Ocakları yayını. O olayları derli toplu anlatan çok güzel bir kitaptır. Küçük boy ama ben çıktısını aldığım için böyle oldu. Şöyle bir küçük kitap bu. elli sayfalık bir kitap. Da orada tabutluklar var. Tabutlukları e, söyleyince size daha iyi anlayacaksınız konuyu, eziyetleri. Şurada tabutluk dedim. Efendim bu insanların ailelerini de tutukluyorlar. Nihal Atsız'ın eşini, işte Türkeş'in eşini, Necdet Sançar'ın eşini tutukluyorlar. Öğretmen bu insanlar. Sağda solda edebiyat öğretmeni, kimya öğretmeni. Onları da tutukluyorlar. Açığa alıyorlar sonra. Hiç mahkeme yok, bir şey yok ortalıkta. Ne kocasıyla görüştürüyor, ne şey. O zaman vekalet emrine almak, yani bakanlık emrine açığa almak deniyor ya bugün daha çok memuriyette. E maaşı da tabii azalıyor. İnsanlar ekmek derdinde. O tutuklananlara iki gün aç bırakıyorlar, üç gün aç bırakıyorlar. İşte bilmem kaç gram kuru ekmek veriyorlar. Bir de bir de tabutluklar var. Mesela Atsız'ın Yağmur o zaman kaç yaşındaymış? Dört yaşında. Bir tutuklamışlar, babası tutuklu. Annesini de tutukluyorlar. Dört yaşında üç dört ay bir yabancıyla ne yaptıysa yaptı o çocuk. Onunla yaşamış. Bir de evin çevresinde de tertibat alıyorlarmış. Kimse girip çıkmasın diye.
Yani
Türkçülük bu kadar büyük tehlikeymiş yani.
evet, o kadar büyük tehlike.
Türkçü solucan bile
O kadar büyük tehlike. Şimdi ne yapıyor? E, tabutluklar nasıl? Tek kişilik, dar. Önce bazılarında şeymiş, e, bir tane tahta divan var. Tahta divanda iki kişi yatın diyorlarmış. İki kişi, iki kişi yatamıyor. Biri ayakta duruyormuş, biri yatıyor. Ondan sonra daha eziyet ediyorlar bazı mezarlık hücresi. Tırnak içinde bunlar. Mezarlık hücresi, tabutluk, mutena hücre diyorlar. E, oyuk bunlar da. Derinliği kırk santim. Bir yer düşünün. kırk santim. Genişliği elli santim. Yüksekliği iki metre.
Yatamayacaksın, ayakta yatacaksın.
Evet. Tepesinde, tepesinde bin beş yüz wattlık ışık, ampul.
Öldürür.
Düşünebiliyor musunuz? Eziyete bak.
Şimdi işkenceden bahsediyoruz işte.
Duvarlarda kalın zincirler vardı diyor. Gözaltı tutuklu oraya ayakta olarak sokulur. Kollarından ve bacaklarından zincirlerle bağlanarak duvara asılır. Kapısı kapatıldıktan sonra tepedeki ışık yakılır. İşkence edilen pes edinceye veya bayılıncaya kadar orada tutulurdu. Ya anasını ya. Suçlu. Yani onun için unutulmaz hadise. kırk sekiz saat orada duruyor. Dayanabilen dayanıyor. Reha Oğuz Türkkan mesela Tabutluktan Gurbete diye yazdı değil mi? Orhan Şaik Gökyay, Hikmet Tanyu, Osman Yüksel, Hamdi Sadi Özbek bu kırk sekiz saat burada dayananlardan. Sait Bilgiç, Mehmet Külahlıoğlu, demin adını andığımız, Zeki Velidi Togan bunlardan. Askeri şeyde bu kadar olmamış. Ona yakın eziyet olmuş ama e, oradaki hücreler biraz daha farklı. Mesela Türkeş hücreyi nasıl, hücrenin rutubetli, ışıksız, güneş yüzü görmemek, bir şey okuyamamak, atalet beni yıpratmıştı diye anlatıyor oradaki şeyi, kırk dört milliyetçilik hadiseleri diye Türkeş'in de bu konuda bir kitabı var biliyorsunuz. Efendim böyle bir e, eziyet var. Bir tane tuvalet var bütün tutuklulara. Suyu akmayan pis bir tuvalet diye anlatıyor hatıralarında bunu. Oradaki o günü yaşayanlar anlatıyor. İhtiyacını giderirken tuvaletin kapısını kapattırmıyorlar insanlara. Ya bu insanların kimisi subay, kimisi öğretmen, kimisi üniversite hocası, kimisi yazar. Her gün memlekete hizmet eden insanlar. Şimdi savcı Kazım Alıç var. Mesela askeri savcı. Mahkemeye çıktıklarında bunlar e, Eylül ayından itibaren mahkemeye çıkıyorlar. Mahkemeye çıktıklarında bakınız ne diyor.
Şikayet ediliyor tabii mahkemede. Bize eziyet ediliyor, işkence ediliyor diye. Efendim biz bunları huzurunuza misafir olarak değil, savcının yorumunu okuyorum. Misafir olarak değil, hükümeti devirmek isteyen vatan hainleri, katiller ve caniler olarak sevk ettik. Kendilerini Pera Palas Oteli'nde otur- oturtacak değildik ya. Ya bunları huzurunuza Reis Cumhur namzeti olarak da çıkarmadık. Onun için elbette her nevi zulmü görmüşlerdir ve göreceklerdir. Savcı bunu söylüyor. Efendim bize eziyet ediliyor. Mahkemeye çıkmadan daha suçlu mu değil mi? Belli değil ama böyle diyor.
Peki o dönemde Rüştü Saraçoğlu mu başbakan?
Evet.
Onun hiçbir faydası olmadı.
Faydası yok. Ya milli şeflik dönemi var ya.
Cumhurbaşkanı İnönü.
Milli şefte başbakanın şeyi mi olur?
Cumhurbaşkanı geliyor.
Tabi orada ne yapıyorlar? Gene sanıklar biz vatan haini değiliz. Bu sözleri aynen savcıya iade ederiz diye söylüyor. Kenan Öner de bunların kayda geçmesini istiyor. Bakın ne diyor da. Huzurunuzda mahkeme edilmekte olan bu vatandaşlar henüz hükümlü olmayıp sadece sanık durumundadırlar. Savcının bu sözleri söylemeye hakkı yoktur. Lütfen Kazım, e, Savcı Kazım Alöç'ün bu beyanlarının aynen zapta geçilmesini talep ederim diyor şey. E, buna rağmen bunlar şeye geçmiyor. Zapta geçmiyor. Öyle bir mahkeme anlayışı var o zaman. Bu mahkeme ne zamana kadar devam ediyor? Daha tabii aralarda açıklama oluyor, suçlamalar oluyor şeyi. Sıkı yönetim komutanını suçluyor, <clears throat> hükümet suçluyor. Bir sürü e, hadise uzun. <coughs> Bu tutuklamalar, bu mahkemeler bin dokuz yüz kırk altıda iki nolu Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde en son görülüyor. Orada serbest bırakıyorlar bizim bu tutuklananları ırkçılık, Turancılık davası diye. Bu arada hükümet, hükümet Milli Eğitim Bakanlığı kanalıyla ırkçılık, Turancılık davası diye bir kitap hazırlıyor. Hazırladı bu kitabı. Bir de yine İsmet İnönü Cumhurbaşkanı on dokuz Mayıs'ta e, şeyleri suçlayıcı bir konuşması var meşhur. Zaten talimat diye o veriliyor. Ondan sonra esas tutuklamalar başlıyor. Demin atladım onu. O metin de dahil Milli Eğitim Bakanlığı bu kitapları bastırıyor, okullara gönderiyor. Derslerde okunmasını istiyor. Okunacak ve açıklaması yapılacak diyor. Talimat böyle. Yani açıklaması yapılacak. İşte bu anlattığım çerçevede öğrencilere ne bunlar anlatacak ki Turancılar böyle namussuz vatan hainleri, Türk milliyetçileri böyle namussuz vatan hainleridir diye. E bütün bunlar nereye kadar sürüyor? Bütün bunlar otuz bir Mart bin dokuz yüz kırk yediye kadar sürüyor.
Davalar, mahkemeler vesaireler o zamana kadar sürüyor. Orada ne oluyor? bin dokuz yüz kırk yedi Mart'ında ırkçılık, Turancılık davasında yargılananlar, daha önce mahkemelerde beş sene, on sene mahkum olanlar da oluyor. Bu yargılananların tamamı beraat ediyor. Tamamı beraat ediyor. Şimdi beraat edince de enteresan şeyler oluyor. Askeri Temyiz Mahkemesi'nde Orgeneral Ali Fethi Erden mahkeme başkanı. İsmet İnönü bu mahkeme başkanına küsüyor. Beraat edildi. Bu davadan bunlar beraat ettiler diye. Ve arkasından mahkemedeki üç generalimiz de emekliye ayrılıyor. Tard ediliyor ordudan Türkçesi. Irkçılık, Turancılık davasında. Tard edildikten sonra bakın daha bitmiyor. Başka şeyler de oluyor. Zamanın Genelkurmay Başkanı Kazım Orbay bu Ali Fethi Erden'i makamına çağırıyor ve şöyle diyor. Sayın Milli Şefimiz Turancıları, Turancıların suçlu olduklarını daha baştan ortaya koymuşlardı. Ve bizleri irşat buyurmuşlardı. on dokuz Mayıs nutuklarında her şeyi açıkladılar. Böyle olduğu halde başkanlığınız altında bulunan askeri yargıtay nasıl olur da bunlar lehine karar verebilir diye azarlıyor adamı. Bunlar da adliye, mahkeme. Demek ki mahkemeler de böyle olabiliyor. Buna rağmen e, bütün şeyler yirmi üç kişi en son beraat ediyor. Demin isimlerini saydığım kişiler bunlar. Onların yanında öğrenci listeleri de var. Başka listeler de var. Efendim kim var? Samet Ağaoğlu. Ahmet Ağaoğlu'nun oğlu. Efendim Remzi Oğuz Arık. Bedriye Atsız. Ahmet Caferoğlu. Demin adını saymadıklarımdan. Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu. Ünlü isimler biliyorsunuz bunlar. Efendim Abdülkadir İnan. Ünlü isimlerden. Kadircan Kaflı. Efendim Cafer Seydamet Kırımer. Akdes Nimet Kurat. Mustafa Müftüoğlu. Ki Mustafa Müftüoğlu bu konuda yazılan en geniş kitaplardan birisi budur. Mustafa Çankaya'da Kabus. Aşağı yukarı en geniş kitap da tahmin ediyorum bu şeyde. Bunların içinde. Evet, Hüseyin Namık Orkun, Peyami Safa bunların içinde. Yani ikinci kademede olanlar. Necdet Sançar, Zeki Sofuoğlu. Yani isimleri piyasada bilinenlerden bahsediyorum. Muharrem Fevzi Togay.
Efendim Şakir Ülkütaşır, demin saymadığım isimlerden. İsmail Hakkı Yılanlıoğlu, Mükrimin Halil Yılanç. Bunların adını okumuş, acık kitap okuyan kişiler bilir. Daha başka isimler var da, yani bunlar bu kadar ünlü isimler, değil mi? Yani ilimde, sanatta, fikirde ünlü isimler. Bütün bunlar hep tutuklanmış isimler. Bunları ne yapıyorlar? Ee, kırıyorlar. Efendim ondan sonra da Türk milliyetçiliği devlet hayatından giderek tart ediliyor ve Türk milliyetçiliği Türkiye Cumhuriyeti'nin kırılma noktası olarak bin dokuz yüz kırk dört hadiseleri e, tarihe geçiyor. Ondan sonra dergileri kapatıyorlar. Gökbörü dergisi, Kopuz dergisi, Millet dergisi, Çınaraltı dergisi, bütün bunlar hep takibata uğruyor, eziyete uğruyor. Şeyden sonra neydi? Ee, kırk dört hadiselerinden sonra. Efendim Nihat Atsız'ın üç Mayıs'ı bu Türkçüler Günü'nü değerlendiren ifadelerinden bir şey söyleyeyim. Başka bir şey daha kastediyor. Ha, Osman Turan daha sonra bir şey oluyor. Onu da söyleyeyim. Ee, şeyle uğraşıyor. Bu mahkemedeki gördükleri eziyetle, işkenceyle, zulümle daha sonraki yıllarda uğraşıyor. Mahkemeye veriyor. Hakkını arıyor. Ee, Hikmet Tanyu, Osman Turan. Fakat aradan zaman da geçiyor. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidarı, bu arada onlar uğraşırken iktidara gelince af çıkarıyor. Af çıkınca da her şey silip süpürülüyor. Onun hakkı da hukuku da hiçbir şey de e, kalmıyor. İşkence gördükleriyle kalıyor.